Evet değerli engelsizandroid.com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda sizlerle YouTube kanallarına gelen bir özellik var. Aslında bu özellik bayağı oldu geleli. Ben sadece bunun bir ara haberini okumuştum. Gelecek gelmeyecek muhabbetiyle ilgili. 5 ay bir ara vermiştim hatırlıyorsanız. Bu aradan sonra, yani aslında bugün fark ettim. YouTube topluluğunda, biliyorsunuz topluluk diye bir sekme var YouTube'da. Bu sekmede genelde kanal sahipleri duyuru paylaşıyor. YouTube'un getirdiği son yenilikle beraber artık aboneleriniz de ya da takipçileriniz de burayı tıpkı sosyal medya gibi kullanıp gönderi paylaşabilecek. Bu özelliği bilgisayar üzerinden YouTube Studio'dan topluluk sekmesinden gelip orada izleyici gönderileri var. Oradan açmanız gerekiyor. Sonrası mobilde devam ediyor. Yine bazı ayarlar için bilgisayar üzerinden bu işlemleri yapmanız gerekiyor. Mobilde şöyle bir kısaca bakalım nasıl bir arayüz geliyor, ne oluyor?
Engel, eten 2,509 düğme. Açıklama. Engelsizandroid.com ve 5 videoları yönet düğme. Analytics düğme. Kanalı düzenle düğme. Topluluğu ziyaret et düğme.
Burada topluluğu ziyaret et var. Önce yönetici olduğumuz, yani sahibi olduğumuz kanalın tarafından göreceğiz bu arayüzü. Sonra da farklı bir hesaptan geçip oradan göreceğiz.
Engelsiz yukarı git düğme. MD ara diğer seç ana sayfa videolar düğme. Sports düğme. Canlı düğme. Podcastler düğme. Oynatma listeleri düğme. Gönderiler düğme.
Bakın topluluk yerine burada gönderiler var artık.
Gönderiler. Üyelik düğme. Yayınlananlar seçili, planlananlar seçili değil radyo düğmesi. Arşivlenenler seçili değil, yayın etkinliği seçili değil radyo düğmesi. Aklınızda ne var? 6 ay önce resim 1 Ekim beğeni.
Şimdi ben burada kanal sahibi olduğum için zaten paylaşım yapabiliyorum.
Engelsiz Android. Aklınızda ne var? Yayın, arşivlenen, planlanan, yayınlananlar seçili radyo düğmesi.
Ama buradan
Üyelik, gönderi, oynatma podcastler düğme, sports videolar düğme, ana diğer ara düğme, MDX, yukarı git düğme, engelsiz Android, topluluğu ziyaret et düğme.
topluluğu ziyaret et dersem
YouTube. En popüler gönderiler seçili radyo düğmesi.
en popüler seçili, en yeni gönderilerim.
En yeni seçili değil radyo düğmesi. Gönderilerim seçili değil radyo düğmesi.
Yani ben kanal sahibi olduğum için gönderilerim var burada.
Aklınızda ne var?
Şimdi şurada
Yukarı git düğme, engelsiz Android, topluluk ayarları düğme.
topluluk ayarları diye bir bölüm var. Buraya geliyorum.
Sürükleme, topluluk, kapat düğme. Diğer denetleme ayarlarına erişmek için stüdyonun masaüstü sürümünü kullanın.
Diğer denetleme ayarlarına erişmek istiyorsanız diyor, stüdyonun masaüstü sürümünü kullanın diyor.
İzleyici gönderileri açık düğme.
İzleyici gönderileri açık.
Gönderi yayınlayabilecek kişiler aboneler düğme.
Gönderi yayınlayabilecek kişiler aboneler.
Gönderi yayınlayabilecek kişiler.
Buraya geliyorum.
Sürükleme, geri düğme. Gönderi yayın, kapat düğme. Aboneler yalnızca belirli bir süredir abone olan kullanıcılar. Minimum abonelik süresi bir hafta düğme.
Minimum abonelik süresi bir hafta.
Sürükleme tutamacı. Minimum abonelik, bottom slate.
Buna tıkladığım zaman
Sürükleme tut. Minimum abonelik süresi. Bir gün seçili değil radyo düğmesi.
mesela bir gün yaptım.
YouTube.
Şimdi burada
Minimum abonelik süresi. Sürükleme, geri düğme. Gönderi yayınlayabilecek kişiler. Kapat düğme.
kaydet ya da evet kaydet butonu yok. Kaydetmek için şuradan bir kere geri geleceğiz.
Gönderi, geri düğme.
Sürük. Topluluk. Kapat düğme. Diğer denek. İzleyici gönderi yayınla. Kaydet düğme.
Ve buradan kaydet demeniz gerekiyor. Bu şekilde yaptığınız ayar kaydoluyor. Abone olan bir hesaptan Engelsiz Android'in kanalına geçtim. Buradan yine topluluğa gidiyorum.
Yukarı. Engelsiz an. Topluluğu ziyaret et düğme.
Topluluğu ziyaret et diyorum.
YouTube. En popüler gönderiler seçili. En yeni seçili değil. İçerik üretici gönderileri seçili değil radyo düğmesi.
İçerik üretici gönderileri, yani kanal sahibinin gönderileri de bu sekmede gözüküyor. Bir kere aşağı indiğimde
Aklınızda ne var? Açıklama. Bu topluluk, içerik üreticinin ve diğer izleyicilerin daha fazlası için dokunun. Düğme.
açıklamaya bakalım.
Açık. Sürükleme tutamacı. Kapat düğme. Bu topluluk, içerik üreticinin ve diğer izleyicilerin gönderi ve sohbetlerini keşfedebileceğiniz bir alandır. Topluluğa katkıda bulunma fırsatları için takipte kalın. Geçersiz. Açıklama. Sürükleme tutam. Kapat düğme. Açık. Engel. Yukarı git düğme.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.